Ben çoban, çoban olurum ben.
Daha fazla maaş alırsın.
Emiştirmem bizden habersiz.
Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Gökhöyük Tarım İşletmesi Müdürlüğü'nde Sakız ve Karayaka ırklarının melezlemesi sonucu oluşan Bafra ırkı damızlıklarla çalışmaktayız. Bafra ırkı koyunlarımız süt ve et kalitesi yönünden üstün vasıflıdır. Bu yıl Ağustos ayının sonunda 3600 koyuna koç kattık. Bu koyunlarımızın doğumları Ocak ayı sonu itibariyle başladı. 3000 tane koyunumuz yaklaşık doğurdu. Bunların 250 tane koyunumuz 300 doğurdu. 2400 tanesi ikiz, 530 tanesi de tekli doğum yaptı. Bafra ırkı koyunlarımızı ilk doğduğu günden sonra ilk 3 gün tekli bölmelerde anneleriyle beraber tutuyoruz. Sonrasında ilk 10 gün dörtlü beşli koyun şeklinde sürüye alıştırıp 15. günde Anneleriyle beraber sürü oluşturup sonrasında anne ve kuzuları ayırıyoruz. Günde 3 defa emiştirme yapıyoruz. Sabah, akşam ve gece şeklinde. Bunları da emiştirme yaparken yaklaşık 1 saat, 1,5 saat bir arada tutup karınlarını doyurmalarını bekliyoruz. Evet, doğurganlık oranı yüksek. 3600 koyuna koç kattık Ağustos ayı sonunda. Bunlardan 3000 tanesi doğurdu. Bu doğuran 3000 koyunun 250 tanesi 750 kuzu doğurdu. 2150 tanesi ikiz doğurdu. Yani 4296 kuzu doğurdu. 530 tane de tekli doğumumuz var. Toplamda 5600 tane kuzumuz doğdu şu an.